Herkese yeniden merhaba. Bu videoda yeni bir konuya başlıyoruz. Konumuzun adı hücresel solunum. Şimdi öncelikle hücresel solunum ne anlama geliyor? Bir bundan bahsetmek istiyorum. Çoğunuzun anladığı anlam şu oluyor. Solunum deyince haklı olarak şunu düşünüyorsunuz. Nefes alıp vermek. Bu da tabii ki bir solunum ama bu hücre dışı solunumdur ya da bu solunum sisteminin yapmış olduğu işlemdir. Burada anlatacağım konu ise hücrelerin içerisinde gerçekleşen solunum reaksiyonu. Şimdi hücrelerin içinde gerçekleşen bu solunum reaksiyonu nedir? Bir besin molekülümüz var. Bu besin molekülünü parçalanıyor. Parçalıyoruz yani. Bu parçalanan besin molekülü şu değil ama. Mesela nişasta molekülünün glikoz haline gelmesi değil. Bu sindirim olayının örneğidir. Ama eğer glikoz molekülünü parçalayıp inorganik maddeler elde ediyorsam işte bu da solunum olayının örneği olmuş oldu. Yani hücresel solunumun temel amacı besin moleküllerinin parçalanması ve bunun sonucunda bir de enerji elde edilmesidir. Yani aslında amacımız bu. Çünkü siz fark etmeseniz bile, hiçbir iş yapmadığınızı bile düşünseniz, uyurken bile vücudunuz sürekli enerji harcıyor. Yani insanlar hiçbir şey yapmasa bile enerji harcamaya devam ediyorlar. Bu nedenle de bizim sürekli bu reaksiyonu gerçekleştirmemiz gerekiyor. Şimdi hücresel solunum dediğimiz bu reaksiyon bir serbest enerjinin açığa çıkmasına yol açar. Sonra açığa çıkan bu serbest enerji ATP molekülünün içine yerleştirilir ve bu ATP molekülü de hayatsal faaliyetler sırasında kullanılır. Buradaki hayatsal faaliyetler kemosentez ve de fotosentez olayları olamaz. Çünkü bu iki reaksiyon kendi ATP'sini kendisi üretir ve kendisi de parçalar. Yani hücresel solunum sırasında üretilen enerjiden asla ihtiyaç duymaz, kendi işlemini kendisi halledebiliyor. Şimdi canlıların solunum, hücresel solunum şekillerine baktığımızda ise canlının hücresel solunum şekli ne olursa olsun merkezde bir glikoliz tepkimesi görüyorum. Glikoliz tepkimesi glikoz molekülünün hücresel solunum tepkimelerine sokulmasını sağlayan bir reaksiyon.
Yani canlının hücresel solunum yöntemi ne olursa olsun başlangıç bununla başlar. Bu tamamlandıktan sonra ise canlının metabolik faaliyetlerine uygun olarak diğer yöntemlere geçilir. Eğer canlı glikolizini gerçekleştirdikten sonra oksijen kullanmadan farklı bir inorganik madde kullanarak yoluna devam eder. Krebs ardından da ETS dediğimiz yöntemleri gerçekleştirirse oksijen kullanmayıp farklı bir inorganik madde kullandığı için oluşan bu solunuma oksijensiz solunum diyorum. Ya da diğer ismiyle anaerobik solunum. Şimdi tekrar söylüyorum. Eğer canlı hücresel solunum sırasında oksijen kullanmadan oksijen yerine farklı bir inorganik madde kullanırsa o zaman buna oksijensiz solunum adını veriyorum. Eğer ki canlı gene oksijen kullanmadan sadece enzimsel tepkimelerle bunu gerçekleştirirse. Şimdi burada da şunu anlamayın. Enzimsel tepkime derken sanki bunlarda şu ikisine enzimsel tepkime yokmuş gibi düşünmüyoruz. Onlarda zaten var. Burada ise enzimsel tepkimenin dışında ekstra bir faaliyet yok. Yani sadece enzimlerin görev aldığı bir kimyasal tepkime. Ekstrası yok ama bunlarda ekstrası var. İşte bunun ekstrası oksijen kullanmadan farklı bir inorganik madde kullanması. Bununkini de şimdi söyleyeceğim. Eğer oksijen kullanmadan sadece enzimsel tepkimeler gerçekleştirirse o zaman buradan sonra ürün oluşum aşaması gerçekleşir. Ve bu şekilde gerçekleşen olaya da fermentasyon diyoruz. Bu şekilde tamamlanıyor. Son olarak eğer canlı oksijen kullanarak bundan sonrasını oksijen kullanarak gerçekleştirecekse o zaman da Krebs ardından gerçekleşen bir ETS olayı görülür ve bu reaksiyona da oksijenli solunum adını veriyoruz. Yani bu şekilde baktığımda tam 3 tip solunum görüyorum. Oksijensiz solunumda canlı, oksijen kullanmadan farklı bir inorganik madde kullanarak reaksiyon gerçekleştiriyor. Oksijensiz solunum, diğer ismiyle anaerobik solunum. Fermentasyonda oksijen kullanmadan enzimsel bir tepkime ile sadece enzimsel kimyasal tepkimelerle olay devam ediyor. Buna fermentasyon diyoruz ve fermentasyon bir oksijensiz solunum değildir. Bazı kitaplarda oksijensiz solunum olarak geçer. Çünkü Birkaç sene öncesine kadar biz fermentasyonu oksijensiz solunum olarak anlatıyorduk. Bunu bilmediğimizden değil, lise müfredatı bu şekilde olduğu için fermentasyon eşittir oksijensiz solunum olarak kabul ediliyordu. Ama yeni müfredatla beraber sistemi değiştirmeleriyle bu değişti ve artık bunun farklı, bunun farklı olduğunu söylemek durumundayız. O yüzden şöyle bir şey söyleyemezsiniz. İkisinde birden oksijen kullanılmıyor diye oksijensiz solunum demiyoruz buna. Bu bir oksijensiz solunum değil, bu bir fermentasyon olayıdır. Farklı bir hücresel solunum tepkimesidir. Hatta duymuş olun, bazıları bunun hücresel solunum olmadığını bile savunuyor. Ama bu daha çok ciddi boyutlara ulaşmadı. Tam olarak bir değişiklik olmadığı için şu an o şekilde anlatarak kafanızı karıştırırım. O nedenle o şekilde anlatmıyorum. Ama böyle bir şey duyarsanız da böyle bir tez de var, hani duymuş olun. Son olarak geldiğimiz yerde ise bu kez oksijen kullanımı var. Direkt oksijen molekülü kullanılıyor ve bu şekilde olaylar tamamlandığında da oksijenli solunum ya da diğer ismiyle aerobik solunum gerçekleşiyor. Şimdi biz bu ünite boyunca bu üç konu başlığını görerek tamamlayacağız. Ben şimdi size ilk olarak glikolizi anlatacağım. Glikoliz bittikten sonra ise bu çünkü üçünün ortak aşaması, sonra bunlara tek tek geçeceğiz. Şimdi ilk olarak glikoliz tepkimesiyle başlayalım. Şimdi glikoliz kelimesini bir açarsak eğer, gliko derken glikoz demek istiyor. Liz de parçalama demektir. O zaman glikoliz ne diyor? Glikozun parçalanması. Şimdi 6 karbonlu bu glikoz molekülüm, bunun adı glikoz. Bu glikoz molekülüm çok sağlam bir yapı. Yani öyle ikiye bölüneyim de beni solunuma soksunlar falan diye düşünen bir molekül değil. Bırakın solunuma sokulmayı, tepkimeye girmek istemiyor. Yani kararlı bir bileşik aslında. İşte bizim bunu kimyasal tepkimeye sokabilmemiz için burada bir enerji harcamak zorundayız. Yani burada bu kimyasal tepkimeye sokulabilsin diye burada iki tane ATP, yanlış yazdım. İki tane ATP harcanacak. Ve bunun sonucunda iki tane ADP oluşmuş olacak. Yani biz ne yapıyoruz? 2 ATP harcıyoruz. Buradaki ATP'nin harcanma amacı çok önemlidir. Bu aktivasyon enerjisi olarak kullanılır.
Şimdi aktivasyon enerjisi şu. 9. sınıf konusunda enzim dediğimiz bir molekül vardı. Enzimlerin amacı aktivasyon enerjisini düşünerek kimyasal tepkimenin daha kolay başlamasını sağlamaktı. İşte orada kimyasal tepkimenin başlamasını sağlayan enerji aktivasyon enerjisi. İşte burada da aktivasyon enerjisi için bu kullanılıyor. Yani eğer ortama ATP vermezse kimyasal tepkime hiçbir şekilde başlamıyor. Şöyle düşünebilirsiniz, enzim yok mu, niye başlamıyor? Şimdi enzim kimyasal tepkimeyi başlatmaz. Sadece başlaması gereken enerji düzeyini düşürür. Örnek veriyorum. Normalde diyelim ki burada enzim olmasaydı bu tepkime için 100 tane ATP gerekecekti. Ama ortama enzim girince ne oldu? 2 tane ATP ile bu işi bağladılar. Yani enzim ne yapıyor? Tepkimeyi başlatmıyor ama gerekli aktivasyon enerjisini azaltarak daha kolaylaştırıyor işlemi. Bu şekilde olayı gerçekleştirmiş oluyor. Ve buradaki ATP harcanmasının sebepleri aktivasyon enerjisi olarak kullanımı. Ama tabii ki başka cümlelerle de bu soru karşımıza gelebilir. İşte glikozun kararsızlaştırılması, glikozun aktifleştirilmesi gibi. Bütün bunlar glikoliz tepkimesinin başlangıcındaki ATP'nin harcanmasını açıklamaya çalışıyor. Hani bir laf vardır ya, kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez diye. Tam olarak aslında hücrenin yaptığı burada bu. Bütün bu olaylar bittiğinde bir enerji üretecek ve çok fazla bir enerji üretecek. İşte o büyük enerjiyi üretebilmek için başlangıçta harcayarak bir nevi rüşvet vermiş oluyor. Şimdi bunu harcadığında ne olacak? Burada bir kimyasal madde olacak. Yani 6 karbonlu bir molekül oluşacak gene. Bu molekülün iki yanına fosfat yerleşmiş olacak. Nereden geldi bu fosfatlar? ATP'yi parçaladığımızda ne olur? Bir tane fosfatı koparırız. Her birinden bir fosfat koparttım. Birini buna yapıştırdım. Birini de buna yapıştırdım. Fosfatlar buradan gelmiş oldu. Bu molekülün adı fruktoz di ya da bifosfattır. Adı önemli mi? Bence değil. Ama bazen sorularda karşınıza gelebiliyor. O yüzden söylemek istedim. Bunu kısaca bir ara ürün olarak bilseniz yeterli. Hatta kararsız ara ürün olarak bilin. O şekilde de karşınıza gelir. Yani orijinal adını kullanmak yerine. Ardından bu kararsız ara bileşik hemen iki parçaya bölünecek. Niye bölündü? Çünkü kararsız, yerinde duramıyor. O yüzden hemen ikiye parçalanacak. 3 karbon bunun, 3 karbon bunun, bir tane fosfat bunun, bir tane de fosfat bunun. İşte burada oluşan bu molekülün adına PGAL diyoruz. Yani fosfo Gliser aldehit. Hatırlarsanız fotosentezde demiştim ki fotosentezde üretilen asıl kazanç fosfogliseraldehittir. Yani aslında üretilen asıl organik madde budur. Diğer organik maddeler bunun dönüştürülmesiyle üretilir demiştim. İşte burada da parçalama sırasını ilk bunu açığa çıkarıyoruz. Bu aşamadan sonra parçalama işlemine devam ediyoruz. Ve burada her iki kolda birden olan olaylar aynı şekilde gerçekleşiyor. Buradan iki tane, yani daha doğrusu toplamda iki tane, yanlış gösterdim. Buradan toplamda iki tane NAD indirgenmesi gerçekleşecek ve iki tane NADH2 oluşacak. Ya da iki tane NADH da diyebilirsiniz. Bunların hepsi aynı şekilde aynı şeye karşılık gelir. Ayrıyetten burada toplamda tam 4 tane de ATP üretilecek ve bütün bunlar gerçekleştiğinde en son burada 3 karbonlu her ikisinden de molekül kalacak ve bu molekülümün adı pürüvik asit ya da pürüvat. Hepsi aynı şeye karşılık gelir. Şimdi burayı bir toparlarsak burada üretilenler, kullanılanlar. Neler kullandım? Öncelikle bir tane glikoz kullandım. Sonra burada iki tane ATP kullandım. Ve bu şekilde reaksiyonu tamamlamış oldum. Tabii şurada NAD da kullandık ama onu yazmamıza gerek yok. Çok tercih edilmiyor bu yazılırken. Bunun dışında ne ürettim? 2 tane pürüvat ürettim. 2 tane. 4 tane ATP ürettim. Şurada. Ve 2 tane de NADH2 ürettim. Ama derse ki net ATP üretimi kaçtır? 2 harcar 4 de üretirsem toplamda 2 tane ATP üretmiş olurum. Yani aslında net üretimim 2 ATP. Ve burada şurada üretilen ATP'lerin üretim mekanizması SDF'dir. Yani substrat düzeyinde fosforilasyon ile üretim gerçekleştirilmiş oldu. Bu şekilde de glikoliz tamamlanmış oluyor. İşte burası bittikten sonra canlının mekanizması eğer oksijensiz solunumsa olay oksijensiz solunum yönünde ilerliyor. Fermentasyonsa fermentasyon olarak ilerliyor. Eğer oksijenli solunumsa da oksijenli solunum yönünde ilerleyerek bu olay gerçekleştiriliyor. Şimdi glikoliz ile alakalı söylemem gerekenler var. Nedir ona? Glikoliz bütün canlılarda gerçekleşen ortak bir olaydır.
Yani bunu bir nevi canlıların ortak özelliği olarak düşünebilirsiniz. Bunun dışında glikoliz hem ortak hem de her canlıda da aynı yerde gerçekleşir. Her canlıda sitoplazmada gerçekleşir. Mesela birkaç sene önce bir soru sormuşlardı AYT'de. İşte dediler ki aşağıda verilen olaylardan hangisi zarlı bir organel içerisinde gerçekleşmez? Ve cevabımız glikolizdi. Çünkü glikoliz sitoplazmada olur. Hiçbir şekilde işte bir mitokondri, endoplazmik retikulum, Golgi, kloroplast gibi herhangi bir zarlı ya da zarsız aslında hiç fark etmez bir organelin içinde de gerçekleşmiyor. Her canlı bunu yapabiliyor ve her canlı bunu sitoplazmasında gerçekleştiriliyor. Şimdi gelelim bu videoda size anlatacağım son konuya. O da oksijensiz solunum ya da diğer ismiyle anaerobik solunum. Şimdi bazı kitaplarda bunu ETS'li oksijensiz solunum olarak da görebilirsiniz. Aslında böyle bir kullanım, böyle bir başlığa gerek yok. Çünkü ETS'siz oksijensiz solunum diye bir şey yoktur. Ama gene de bazı yayınlar böyle başlığı tercih edebiliyorlar. ETS'li oksijensiz solunum diye aynı şey. Şimdi oksijensiz solunum dediğimiz bu solunum 3 aşamadan oluşur. Genel olarak glikoliz, Krebs ve de ETS. Bu şekilde 3 aşamada gerçekleşiyor. Ama bunun 3 aşamada gerçekleşmesinden çok bizim için önemi şu. Burada oksijen dışında farklı bir inorganik madde kullanılıyor. Şimdi ne olabilir bu inorganik madde? Kükürtlü ya da azotlu bileşikler olabilir. Özellikle kükürt ve azot olarak biz bunu görüyoruz. Şimdi oksijensiz solunum yapan canlılar kimdir? Bunlar ya bakteridir ya da arkedir. Bu iki canlı grubu dışında oksijensiz solunum yapan bir canlı yok. Eğer elinizdeki kitap bunu güncellememişse ya da eski basım bir kitapsa oksijensiz solunumun ökaryotlarda da görüldüğünü yazacaktır. Ama orada oksijensiz solunum derken bunu değil fermentasyonu kastediyor. O yüzden kitabınız kendini güncellemediyse ya da eski basımsa ve böyle bir cümle yazıyorsa onu kastederken fermentasyon demeye çalıştığını lütfen hatırlayın ki bu yanlış bir bilgi aslında. Bakteri ve arke dediğimiz bunlar tabii ki bütün bakteriler, bütün arkeler değil. Bazıları yani oksijensiz solunum yapabilirler ve her iki canlı birden nedir?
Prokaryottur. Dolayısıyla prokaryotlarda nedir? Mutlaka tek hücrelidir. Yani şu bilgiden yola çıkarak bütün oksijensiz solunum yapan canlıların prokaryot ve bütün oksijensiz solunum yapan canlıların tek hücreli olduğunu söyleyebiliriz. Ama şunu söyleyemezsiniz. Bütün tek hücreliler oksijensiz solunum yapabilir diyemezsiniz. Çünkü ökaryotlardaki tek hücreliler bunu yapamıyorlar. Sadece prokaryotlardakilerden bazıları bunu yapabiliyor. Şimdi oksijensiz solunum enerji üretim kısmına gelecek olursak, oksijensiz solunumun hani şu kadar ATP üretir diyebileceğimiz bir sayı yok. Çünkü bu olay daha yeni yeni araştırılmaya başlanmış bir mekanizma ve üstelik bir birliktelik de yok. Yani mesela Krebs döngülerinde bu tarz ara basamaklarında canlılar arasında farklılık var. Genel bir birliktelik yok. Üretilen ATP'de farklılık var. Genel bir birliktelik yok. Yani işte kükürtün kullanıldığı oksijensiz solunumun mekanizması farklı, azotun kullanıldığı farklı. Bu nedenle genel yargılar kuramıyoruz bunun için. Şu kadar üretilir, şu kullanılır, bu bilmem ne yapılır diyemiyoruz. Ama burada önemli olan ETS'nin görev aldığını mutlaka bilmelisiniz. Canlılarını bilmelisiniz. Sadece prokaryotlarda ya da sadece prokaryotların işte bazılarında görüldüğünü de bilmeniz yeterli. ATP üretim şeyine tekrar geri gelecek olursak, oksijensiz solunumun ürettiği ATP tam ortadadır. Yani bu fermentasyon ile üretilen ATP ile kıyaslandığında daha fazla üretim yapıyor ama oksijenli solunum ile kıyaslandığında daha az. Yani üçünün arasında ortada bulunan bir şeye sahip. Şimdi burada son olarak önemli olan bir olay var ki o da denitrifikasyon. Şimdi 10. sınıf konusunda bir azot döngüsü dediğimiz TYT kapsamında anlatılan bir konu vardır. Azot döngüsünde 3 temel olay gerçekleşir. Olaylardan bir tanesi denitrifikasyon, bir tanesi nitrifikasyon, bir tanesi ise azot fiksasyonu. Şimdi nitrifikasyon ve azot fiksasyonunun bu konuyla alakası yok zaten. Azot fiksasyonu havadakini yeryüzüne indiriyor. Nitrifikasyon yeryüzünde dönüşüm sağlıyor. Denitrifikasyon ise yerdekini tekrar havaya gönderiyor. Bu sayede ne oluyor? Atmosferden yeryüzüne, yeryüzünden atmosfere ve yeryüzü içerisine azotun döngüsü tam olarak sağlanmış oluyor. İşte burada bizim konumuz denitrifikasyon. Diğerlerini sadece açıklayabilmek için söyledim.
Denitrifikasyon dediğimiz şeyin zaten Türkçesi azot solunumu demektir. Yani bu canlılar azotu kullanarak oksijensiz solunum yaparlar ve bunun sonucunda ürettikleri inorganik yan ürününü de atmosfere vererek azotun döngüsünün devamlılığını sağlarlar. Ama bunu yaparken amaç şu değil. Ben bu azotu alayım da insanlara, bitkilere bir faydam olsun. Bu değil kesinlikle. Buradaki amaç canlının kendi enerjisini üretebilmeye çalışması. Tamamen kendini düşünme ama kendini düşünürken bize de fayda sağlamış oluyorlar. Bu denitrifikasyon yapan canlılar bir bakteridir. Denitrifikasyon bakterisidir. Azot kullanarak oksijensiz solunum yaparlar ve bu şekilde azot döngüsünü sağlarlar. Yani bu bir kemosentez kesinlikle değildir. Bunu genelde denitrifikasyonu kemosentez olarak size söyletmeye çalışacaklar, çeldirmeye çalışacaklar aklınızı. Asla bu bir kemosentez değildir. Denitrifikasyon bakterileri zaten heterotrof bakterilerdir. Yani tüketicidir ama nadiren bazı çeşitlerinde, bazı türlerinde kemosentez yapan türlerde görülmüş. Ama olayın kemosentezle bir alakası yok ve zaten çok büyük bir kısmı da heterotrof canlı. Bir de son olarak şunu söylemeyi unutmuşum, o yüzden bu önemli. Oksijensiz solunum sırasında ATP'nin üretilmesi gerekecek. Şimdi burada üretilen ATP iki farklı mekanizma ile üretilir. Eğer glikoliz ve Krebs döngüsünde ATP üretecekse ki üretecek, bunun mekanizması SDF. ETS aşamasında ürettiklerinin mekanizması ise oksidatif fosforilasyon. Lütfen oksidatif fosforilasyonu oksijenli solunuma mal etmeyin direkt. Yani oksijenli solunumda olmak zorundaymış gibi düşünmüyoruz. Çünkü oksidatif fosforilasyondaki oksidatif kelimesi oksijen anlamına gelmiyor aslında. Orada indirgenme, yükseltgenme olayından bahsediliyor. Yani şu ETS'de gerçekleşen indirgenme, yükseltgenme olayları. Ve ETS bunda da olduğu için buradaki oksijensiz solunumdaki ATP'lerin üretim mekanizması bazıları SDF, bazıları ise oksidatif fosforilasyon olacaktır. Bütün hücresel solunum tepkimelerinde mekanizmanın hangisi olduğunu mutlaka belirteceğim. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Böylelikle oksijensiz solunum ve glikolizi anlatarak bir giriş yapmış olduk. Bir sonraki videoda size fermentasyonu anlatacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.